Benim ismim Nisfican ROLOFF OK. Okulda önceden öğretmenim Nisfican söyleyemiyordu. Onun için dedi bana senin ismini Nisi yapayım. Galeri işine 90'larda başladım. Çok uzun bu sanat işinde, galeri işindeyim. Tabii ki o zamanları bir galeride başladım. Yani çalıştım orada. Orada bütün sanat etkinlikleri falan öğrendim, yaptım. Şimdi bu Nisis Kunstkantine sanat galerimi 2013'te açtım. Normal galeri değil yani. Ben sanat galeriden daha değişik bir etkinlikler yapıyorum. Sanat benim aşkım olduğu için, sevgim olduğu için benim işim yaptım ama bu sade sanat sergisi değil. Sanatçılarla çalışmak, her türde çalışmak istiyorum. Onun için yani çok sanatla birleştirip başka etkinlikler yapıyorum. Mesela sanatla bir kitap okuması, sanat açılışla müzik akşamı, sanat açılışla vernisajlarla bir yemek akşamı mesela. Onun için yani çok değişik etkinlikler yapıyorum ben sanatla. Sadece normal sanat galerisi değilim yani. Onun için çok medyalar falan da ilgisini çekiyor tabii ki. Sadece sanat yapmadığım için, sanatlarla çok etkinlik yaptığım için. Mesela şimdi şey yapıyorum, 3 Eylül'de klasik old-timer arabalarla bir etkinlik yapıyorum. Moda defilesi, klasik arabalar toplamı buluşması ve venisaj, bir sanat açılma günü. Fuarlara kendim katılmıyorum çünkü zamanım gerçekten de olmuyor. Burada çok yoğun geçiyor. Yani bayağı 500'den fazla sanatçılarla ben çalışıyorum. Bunlar tabii heykel, fotoğraf, ressamlar, ondan sonra müzik yapanlar tabii ki, ondan sonra kitap yazarlar. Bunlarla yani hep çok etkinlikler yapıyorum. Onun için yani Hamburg'dan çıkmak biraz zor geliyor benim için. Berlin'den çalıştım tabii ki çok. Ama onun yüzünden fuarlara katılmak isterim ama zamanım olmuyor. Belki ileride olur, bilmiyorum yani. <laughs>
Biraz da ekibinizden bahseder misiniz?
Tabii ki benim ekibim var. Çünkü benim çok bu 10 yılda çok büyük büyüdük tabii ki, biz kalmadık. Ben çünkü çok Yani bir şey yapan, bir iş yapmıyorum sanatla. Ben çok işler yapıyorum, yani çok etkinlikler yapıyorum. Özellikle de tabii sanatçıları, çok o kadar iyi sanatçılar var ki sanatçıların tanıtımını çok yapıyorum. Bazı sanatçılar iyi, yani çok güzel resim falan yapıyor, çok iyi kaliteli şeyler yapıyorlar ama kimse bilmiyor. Onun için yani sanatçılarımla çok çalışıyorum ben. Onları yani bütün sitelerde, Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun, Facebook'ta olsun veya medyada olsun tanıtımını çok yapıyorum. Yani isimlerini büyütmek için, internasyonal yapmak için tabii ki. Bunun tabii işi çok oluyor tabii ki. Yani yalnız yapamıyorum ama tabii ki web design'ım var, resimcim var. Ondan sonra benimle çalışan iki tane elemanım var, asistanım var. Onun arkasında da daha üç kişi var. Bayağı ekibim bayağı 10 kişi falan diyebiliriz yani. Evet, hepsi tabii ki her gün başka bir işler yapıyor. Hepsi aynısı da olmuyor tabii ki. Benim dediğim gibi 2020'de korona başladığımda şey açtım. Benim bir tane Nisis Art Gallery online sayfamı açtım. Çünkü biliyorsunuz 2 yıldan fazla kapalı kaldık. Bütün sanatçılar tabii ki bir şeyler yapmak istiyorlar. Onun için zaten devamlı yapmak istiyordum bir tane online galeri. 2020'sinde başladım ve o zaman açıldık. Sanatçılarım beni tabii ki Nisis Art Gallery Online'dan ulaşabilirler. Orada kendilerini registriyen yapıp kendi sitelerini açabilirler veya biz dediğimiz gibi çok reklam yaptığımız için bütün dünyaya açılabilirler. Bütün isimlerini yani ünlü yapabilirler, isimlerini açıklayabilirler ve tabii ki sanatlarını satıp ve kendilerini tanıtabilirler. Evet, Nisis Art Gallery Online'da. Bütün sanatçılara çok çok teşekkür ederim. Sanatla kalın, sanatı hayatınızda bırakın her zaman. Nisi.